Hünkâr.
Hürrem? Ne oldu, neyin var senin?
Yok bir şey. Sizi sıkıntılarımla üzmek istemem.
Derhal söyle, kim üzdü seni?
Mustafa. Şehzade Mustafa üstüme yürüdü. Ben sadece kendimi korumak istemiştim. Mahidevran bana resmen hakaret etti.
Ağalar!
Buyurun hünkârım.
Mustafa'yı çağırın, derhal gelsin.
Hünkâr, benim yüzümden evladınızla aranız açılmasın. Bu en çok beni üzer.
Hünkârım, Şehzade Mustafa Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Yaklaş Mustafa. Duydum ki bugün uygunsuz bir hadise vuku bulmuş.
Doğrudur hünkârım.
Bir de senden dinlemek isterim.
Validemle Hürrem Sultan tartışıyordu. Ne konuştukları beni alakadar etmez. Lakin Hürrem Sultan'ı validemin üzerine yürürken görünce dayanamadım. Hadise aynen anlattığım gibi vuku buldu. Eğer bir eksiğim ya da yanlışım var ise Hürrem Sultan buradalar. Düzeltsinler.
Lüzum yok. Kendisi de aynı şeyleri söyledi.
Anlaşılan o ki bu mevzuda sen hatalısın Hürrem. Gereğini yapman icap eder. Bir an evvel şehzademden af dile.
Hünkârım, benim bir kusurum olduysa özür dilemekten gocunmam. Lakin ben bir kusur işlemedim.
Hürrem, nasıl ki bu sarayda herkes sana karşı saygılı davranmak mecburiyetindeyse, senin de onlara karşı aynı hassasiyeti göstermen icap eder. Bilhassa Mustafa'ya karşı. Bu sarayda hiç kimse kendini şehzademden daha üstün göremez. Ne Mahidevran, ne validem, ne de sen. Şimdi derhal af dile.
Hünkârım. <clears throat> Hünkârım ben...
Senden af dilemeni istedim.
Ne? Böyle münasip gördüyseniz şehzadem, affedin beni. Hatamı bağışlayın.
Özrünüzü kabul ediyorum sultanım. Temennim odur ki bir daha böyle hadiseler yaşanmasın.
Yaşanmayacak. Bundan kuşkunuz olmasın.
Âlâ. Hünkârım, müsaadenizle daireme dönmek istiyorum.
Çekilebilirsin Mustafa'm. Seninle biraz konuşalım.
Benim lafım bitti. Konuşacak bir şey bırakmadın bana.
Hürrem.
Ben kimim Süleyman? Basit bir cariye mi? Köle mi? Kimim? Bir çocuktan özür dilettin. Hem de hiç suçum yokken. Nikahlı karına bunu mu reva görüyorsun? Onurumu, gururumu nasıl ayaklar altına alırsın?
Daha fazla konuşma Hürrem, zira haddini aşıyorsun.
Ben hep susuyorum. Sustukça üstüme geliyorlar. Artık daha çok saldıracaklar. Ben sırf sana olan aşkımdan, sadakatimden özür diledim. Lakin şu anda kendimi küçülmüş, aşağılanmış hissediyorum. Haksızlığa uğrayan benim. Sen beni korumuyorsun.
Mübalağa ediyorsun Hürrem. Çocuk dediğin kişi bir şehzade.
Galiba unutuyorsun. Bir değil, beş şehzaden var. Ama herkes Mustafa diyor. Diğer şehzadelerin suçu ne? Benim doğurmuş olmam mı? Yazık ki bu sarayda şehzadelerin arasında ayrım yapılıyor. Kapıdaki ağadan veziri azama kadar herkes bunu yapıyor. Lakin senden bunu beklemezdim.